Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hileli Brawl Stars oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte Hileli Brawl Stars oynayacağız. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bunda bilgisayar çıkarttı. Çünkü ben Brawl Stars'ı zaten ben telefonumu temizledim. Sonra da bunları çıkarmışım. İşte. Hadi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar ben bu arada Brawl Stars'ı ay Nus Brawl'ı sıfırladım. Bu arada arkadaşlar bu normal Brawl Stars değil. Bu normal Brawl Stars değil. Bu hileli. Yani bütün kostümler var. Ama bütün karakterler yok tek. Bu arada arkadaşlar bu videoya otuz like gelirse bütün karakterler alma kutusunu size göstereceğim Hile Brawl Stars'ta. Ama artık ben o kutuyu sevmiyorum. Artık ben hileli kutuyu kullanmayacağım. Yani. Aa. Bilmiyorum. Of. Ya aslında bu karakter oyuna gelmedi ha. Normal Brawl Stars bu karakter oyuna gelmedi. İptal olmuştur. Maalesef ki iptal oldu arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Saklamayın bu sefer. Ben saklamıyorum. Yaşasın. Daha sonra diyelim. Acaba Robot Fabrikası kostümleri nerede ya? Bu da arkadaşlar bunda da sezon sonu sıfır sene diyor. Hep böyle oluyor işte sezon bitince böyle oluyor. Daha da kutu açalım bakalım ne çıkacak acaba. Neyse. İnşallah bir şey çıkar. Ha.
Hadi. Kendini göster. Üç altı. Kaç karakterimiz var bu arada? on bir. Tamam. Bu arada arkadaşlar Sandy'yi çıkın, çıkarınca çok sevinmiştim. Bu yüzden Sandy ile bir tane oynayacağım. Hayır ama tam ilk almayacağım. Çünkü iyi. Evet. Ama Sandy çözülmedi ha. Tabii. Neyse.
I'm high, you're low. I am dangerous. I'm high, you're low.
Don't touch my floaty! Only a fool messes with my pool.
Şimdi bu şeyi seçeceğim. Bir seviyeye kadar getirmeye çalışacağım. Yeah. Arkadaşlar abim Get Brawl Stars'ta abim de Brawl çıkmıştı.
Winning.
Hadi hadi bunu bırak da bırak. Ha. Ana. Kaç vallahi bile. Kaç kaç. Leon seni yakalıyor. Kaç tane Leon seni yakalıyordur şimdiye kadar. Evet. Ha. Ay iki iki iki. Korkma ben de. Mor olacaktı.
Bu arkadaşlar şöyle yara bandı var. Oğlum bir vuruştan nasıl ölüyor beni acaba? Onu merak ediyorum. Ya doğru yani. Fazla fazla kalınca da hepsini erken öldürebiliyoruz. Tamam değil mi? Ha. Lan neden onu bozdun ha? Yapılmadı mı ona? Önce kimi seçsek?
Wow, hardcore.
Tamam. Şimdi hemen bir dokuz seviye yapalım. Hemen maxlayalım.
This is so lame.
Oo, para gitti bir sürü. Heh. Şimdi bas maxladık. Bir dakika şimdi. Aslında bunu on iki seviye yapmaya çalışacağım.
I could do this if I wanted to.
Ne olur acaba ya? Tamam. Bu kadar seviye yapalım. Tamam. Hı. Tamam. Şimdi bunu ne oynasak? Son savunma. Şimdi elf kuracağız arkadaşlar bunda. Brawl, Brawl Stars kanalında öğretmiştim. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars diye bir kanal var. Onu da girebiliriz. Ya oğlum burada kalacaksın. Öyle, öyle gitmeyeceksin elf bit. elf bit öyle gitmeyeceksin ya. elf bit öyle gitmeyeceksin. elf bit olsa ama. elf bit ama yanlışlık yapıyorsun. elf bit koruyacağım ha. Bak bunu koruyan benim ha. Koruyan benim. Oğlum bu da bazıları sormuş ya. Oğlum bu nasıl ya? Ne kadar eğlenceli. Daha fazla düşman geliyor. Öldüreyim tamam öldüreyim. Ya onları saklan bak. Bak sana salacak vallahi bile. Sana salacak oğlum. Değil mi? Şey? Oh. Daha fazla düşman geliyor. Oha. Kaç düşman geliyor? Evet, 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 evet. Oğlum ön kas daha korkuttum. Ben saldırdı ona. Bir şey yok. Et bit kapanıyor. Ne yapacağız? Hepsi kapanıyor mu? O zaman. Bu saldıramazsın.
Ya neden? Hayır hayır. Ah. Nasıl? Ben Epic'i ne güzel kuracaktım ha. Kaç dakika olmuş? dokuz dakika. Tamam. Şimdi kimi seçelim? Bak. Hadi zero mantıklı değil mi ha? Hani zero mantıklıdır. Hatta biz mega kutularla seçelim. Bu halde vardı. Bu arada arkadaşlar halinde arkadaşım onda kanalı takip etmeyi unutmayın ama çok az abonesi var. Ya ya al al. Hı, aldık. Arkadaşlar ve eight bit kapanıyor da diyecek. eight bit kapanıyor diyecek he. eight bit, eight bit, eight bit oğlum orada kal. O, eight bit orada kalır mısın? Eyvallah biraz seni döveceğim. Orada kalır mısın? Tamam tamam şaka yaptım. Arkadaşlar tamam şaka. Ama, ama biraz kötü demek. Biraz kötü. Ama eight bit kimse hepsi kapatıyor vallahi bile. Hepsi kapanıyor. Hepsi kapanıyor. Hayır, hepsi kapanıyor. Hepsi kapandı. Hepsi kapandı. Ab ablacım kapan tamam ablacım. Sana mı saldıracaklar oğlum ablacım? Bunu öldürün oğlum. Öldürseniz şunu. Bizi öldürecekler. Bizi öldürecek o. Hah, öldü. Hah, tam eight bit kapan sen. eight bit. Uyu uyu. Uyu sen. Zaten düşman seni ölecek. Aa. eight bit kapandı. Bu arada arkadaşlar eight bit neden hareket etmiyor biliyor musun? eight bit çünkü kapandı. Kapandı eight bit. Bu arada arkadaşlar bu robotlar da eight bit öldürmeye çalışıyor. Ben eight bit'i korudum. Onu, onu nasıl öldürsem ya? eight bit kapandı oğlum. Ne yapayım? Ne yapayım oğlum sen? Ne yapayım ne yapayım? Yeter. Olmuş. Nerede? Nerede? on iki dakika olmuş. Daha fazla. Ve koruduk. Yaşasın. Son bir kere oynayalım sonra yeter. Ben videonun sonunu yapacağım. Sevdim ha.
Bu arada arkadaşlar bu profili ben çok sevdim. Tamam böyle kalsın ya. Tamam. Oh yeah. Tamam Ebi sen kapan. Anne Ebi kapan. Ebi kapan de. Ebi kapadı şey yok çünkü merak etmiyor ve o. Bas bana bile yirmi oldu zaten alacaklar Ebi. Ya bu gerçek Brawl Stars'ta var ya. Ama ben de ben de bu edit aldım sandım ha. Ama aldım bir arkadaşlar. Bu almış. Bu da edit ama bu arada arkadaşlar bu öyle değil. Bu edit'i adı olmuyor aslında arkadaşlar. Çok fazla canı oluyor. Onu onun tam bir yüz canı var. Yeter işte kapanacak. sekiz bit. Hı. Şey. Tamam ben bunun yanında olmam lazım ya. Dit. Bak. Dört canı gitmiş ha. Dur dur. Üç tanesini de kapanacak. Nerede o? Aynen. Sen onu mu öldüreceksin? Yok. Öldürdüler ya. Arkadaşlar. Ben bak. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bye bye.